Biliyorsunuz 2 ay önce bir felaket yaşadık. Biz bu yıla özel yaklaşık 10 gün sürecek bir etkinlik programı hazırlamıştık. Ama yaşadığımız felaketten dolayı bunu bir günle sınırlandırdık. Hiçbir bayram yok ki çocuklara armağan edilsin. O nasıl büyük bir adammış, nasıl ulu bir komutanmış ki bu özel bayramı çocuklarımıza armağan etmiş. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın 23 Nisan. Kutlu olsun.